Ama şimdi öyle bir durum oldu. Biliyorsunuz rabıtalar bozulmaya başlandı. Efendi Hazretleri'nin vasiyetleri bozulmaya başlandı. Bize çok terbiyesiz küfürler, hakaretler başlandı. Bundan dolayı yani Mehmet Köseci Hoca özür dilediler, ettiler, şuydu buydu. Bak şimdi yine geçen gün bir hanım kadınlar sohbeti oldu. Kadınlar sohbetini kendisi perde arkasından yaptı. Sonra Bandırma Vekili Ahmet Furkan Hoca perdeyi açtı. E, kadınlar da biraz iğnelerini falan şey etmişler, gevşetmişler, nefes almak için cemaat var. Ondan sonra birden kadınlar böyle sağa sola falan, ondan sonra açıyor perdeyi bir şeyler, ondan sonra bir sohbet yapayım dedi. Bir sohbet yaptı, dedi ki işte efendim Cübbeli'nin dönemi bitmiştir, bizim dönemimiz başlamış. Ulan kimin bizim dönemimiz mi var ya? Bütün dönemler Muhammed Mustafa'nın dönemidir. Bütün dönemler sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu saatten sonra Müceddit Mahmud Efendi Hazretleri elli beş sene daha onun mücedditliğindeyiz. dört yüz İmam-ı Rabbani'den sonra bir zuhurat oldu, birisi gördü. Dediler ki e, Mahmud Efendi Hazretleri normal bir silsiledeki normal bir şeyh değildir. İmam-ı Rabbani'den sonraki imamdır. Yani bu dört yüz senede bir geliyor. Mücedditliği ayrı, yüz senenin müceddidi. Bir de imamdır denildi. Ha bunu bana ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorum? Efendi Hazretlerine gidildi. Şefik Hoca oradaydı. Soruldu. Bu zuhurat doğru mudur? İmam-ı Rabbani'den sonra dolu silsilede meşayih geçti. Ama İmam-ı Rabbani'den sonraki imam Mahmud Efendi Hazretleri denildi. Efendi Hazretleri de evet doğrudur buyurdu. Hiç Mahmud Efendi Hazretleri kendini metheden biri mi haşa? Ama doğruyu da söylemek zorunda. Allah ona bu makamı vermiş. Hem imamlık makamı dört yüz yılda bir geliyor. Mücedditlik makamı yüz yılda bir geliyor. Bu insanı unutturmaya çalışıp da böyle dolambaçlı işler çeviriyor. Şimdi Mahmud Efendi Hazretleri'nin dönemi kardeşim. Yok demiş işte torunlarına aleyh. Ben hiç torunlarına hakaret etmedim. Hiç konuşmadım. Öyle bir şey yok. Ben onlara hep dua ediyorum. Yanlış yaparlarsa yapıyorlar. Allah hayırla ıslah eylesin. Dua diyoruz ama bazı yanlışları da söylemek zorundayız. E sen işte torunlarına efendim yanlış yapıyor, şunu yapıyor. Onun dönemi bitti, onların dönemi bitti, bizim dönemimiz başladı. Ya Furkan Hoca, ne senin dönemin başladı, ne benim dönemim başladı. Dönem varsa bütün haklar Mahmud Efendi Hazretlerimize aittir. Biz onun müridi olarak ölmek istiyoruz. Bize niye hakaret ediyorsunuz ya? Ondan sonra itler dedi, bilmem neler dedi, ondan sonra it yürür, kervan yürürler dedi, bilmem... Ya böyle konuşmalarla, böyle tarikat mı olur, böyle vekillik mi olur? Ne oldu ondan sonra? Efendim kadınların hepsi kalktılar, gittiler. Ondan sonra gelmiş Mehmet Köseci Milletin yüzüne doğru durmuş. Tamam, gözünü kapatmış olabilir. E biz diyor Ubeydullah Hoca'dan diyor kadın kadınlardan ilk ben bunları anlatıyorlar bana. Biz Ubeydullah Hoca bu kadar sene hiç böyle yüzümüze dönük bir şekilde bir ders de değişmedik. E şimdi diyor dersimi değiştim. Ne feyiz kaldı, ne bir şey kaldı. Gideceğim başkasından bir daha değişeceğim. Bu durumlara ne gerek var kardeşim? Kadınlara sohbet yaparsın, perde arkasından. Kadına ders verirsin, perde arkasından. Mektubatta perde arkasından yapman gerekiyor diyor. Kızınsa diyor, teyzense diyor, halansa diyor, mahreminse diyor, o zaman diyor, onun diyor, perdesiz anlat diyor. E, İsmet Karibullah Risale-i Kutsiye'de bunu anlatıyor. Tarikatı bozmayın ya, bozmayın. Bu millet size kızını, karısını gönderiyor. Ayıptır ya. Kadınların sohbetinde itler, köpekler olur mu ya? Ya bu millete biz duyurmazsak ne olacağız?